Merhaba arkadaşlar. Burada bir ana arımız vardı. Hatta bir değil iki tane ana arımız var. Bir de yan kovanda var. Bu ana arıları kendim ürettim. Ama aynı zamanda aynı dönemde ürettiğim diğer ana arılar çiftleşti, yumurtladı, yavrular kapandı, hatta yavrular çıkmaya başladı, sökülmeye başladı. Ama bizim bu ana arılarımız halen yumurtlamadı. Her defasında bir şans daha verdik. Hani olur da yumurtlar diye. Ama maalesef yumurtlamadı. Şöyle bir bakalım birlikte. Evet, yumurtlamamış ama çok güzel bal getirmiş. Toplasam bir tarısı var ama gördüğünüz gibi bunları beslemiyorum da. Ne kekti ne şerbet, hiçbir şey vermedim. Komple şu kendi getirmiş olduğu bal. Maşallah güzel de bal getirmiş. Anarıyı görebilirsem size göstereyim. Bakalım. Birkaç gündür bakmıyorum. Belki yumurtlaya geçmiştir. Geçen hafta değil de bugün Perşembe, hafta başında sanırsam diğer bir kovanımdan bu kovana şey yaptım. Allah inşallah sokmazlar. Biraz gürültülü oldu. Kapalı yavru verdim. Çünkü nüfusu azalmıştı biraz. Evet, ana arı burada arkadaşlar. Belfast cinsi bir ana arı. Ürettiğim ana arılardan da. Ama çiftleşmemiş gibi. Çünkü baktığımız zaman tam anlamıyla büyüme gerçekleşmemiş. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ne yapmak gerekir? Ana arıyı imha edip bu kovanı birleştirsem mi? Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah bakacağız yumurtlamış mı diye ama zannetmiyorum. Hiç yumurtlamış bir ana arı görüntüsü yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Tek elimle şu an bakamayacağım çünkü maske, eldiven hiçbir şey yok. Şöyle bir bakmaya çalışalım ama şurada çıkanların yerine günlük atmış mı diye herhangi bir şey görünmüyor. Anarımız neredeydi? Anarımız sanırsam arkaya geçti. Evet, arkaya geçmiş, görünmüyor burada. Anarımızı ürettik. Ürettiğimiz ananın Görüntü olarak onu burada da göremiyorum ama görüntü olarak özelliklerini taşıyor. Ve şu kısım komple sökülmüş ama sökülen yerine yavru değil de arımız bal getirmek zorunda kalmış mecburen. Anarı yumurtlamadığı için. Bu anarıyı en temizi almak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu saatten sonra da yani evet, anarımız burada. Size bir daha göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Belfast hani şekil renk olarak özelliklerini taşıyor ama maalesef ana arımız yumurtaya geçmedi. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.